Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere ilk önce yaklaşan astroloji eğitimlerimden biraz bahsetmek istiyorum. sekiz Ekim Salı günü başlayacak olan orta ve ileri seviye astroloji eğitimde sizleri astrolojinin derinliklerine götüreceğim. Bu eğitimi tamamladığınızda benim gibi nokta atışı yorumlar yapabilecek ve çevrenize, hatta kendinize inanılmaz bir katkı sağlayacaksınız. Kendi haritanızı ve başkalarının haritalarını analiz ederek çok daha detaylı ve isabetli sonuçlar elde edeceksiniz tabii ki. Bir başka eğitimim daha var. O da on Ekim Perşembe günü başlayacak. Bu da çok talep gören bir eğitimim. Astrokartografi eğitimimle karşınızda olacağım. Bu eğitimde yaşadığınız yerin sizin için ne kadar uygun olduğunu, evinizi nasıl döşemeniz gerektiğini, gezegen hatlarınızın nerelerden geçtiğini ve hatta hangi bölgede yaşamanız gerektiğini astrolojik olarak nasıl belirleyebileceğinizi öğreneceksiniz. Şimdi bu bilgilerle hem yaşam kalitenizi ve hem de yaşamla uyumunuzu arttırabileceksiniz zaten. Her iki eğitimde canlı, benimle beraber Zoom platformu üzerinden ve sizin haritalarınız üzerinden örneklerle ilerlenecek. Bu eğitimlerde hem danışmanlık hem de aynı zamanda eğitim almış olacaksınız. Kayıt ve detaylı bilgi için hemen şimdi beş yüz otuz sekiz yedi yüz yetmiş üç altmış iki doksan numaralı WhatsApp hattıma mesaj atabilir, detaylı bilgileri alabilirsin. Şimdi yeni haftanın burç yorumlarına başlayabiliriz. Sevgili Yay burcu, bu hafta Eylül'ün artık son haftasındayız ve sizler için iki önemli astrolojik değişiklik söz konusu. Biri duygusal dünyanızı, diğeri ise genel yaşamınızı tabii ki etkileyecek. Venüs işte bu hafta on ikinci evinize geçiş yapıyor. Şimdi bu geçiş duygusal olarak bir miktar biraz karışıklık yaşayabileceğinizi aslında işaret ediyor. Venüs'ün etkisi genellikle ilişkilerde kendini bir gösterir. Bu da duygularınızı ifade ederken biraz zorlanma, belki partnerinizle birazcık anlaşmazlıklar yaşama gibi durumları da tabii ki beraberinde getirebilir. Şimdi ancak Yay burcu olarak sizin çok yumuşak, sevgi dolu, ilişkilerini gizli tutan bir bireysiniz aslında. İşte bu dönemi sorunsuz aslında atlatabilirsiniz. Çünkü Venüs aynı zamanda altıncı evinizi, yani fiziksel sağlığınızı temsil ediyor. Bu hafta ilişkilerinize biraz özen gösterirken sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki. Eğer iki, bu iki konuyu dengeli bir şekilde yönetirseniz gerçekten güzel haberler sizleri bekliyor olacak diyebilirim.
Bu sırada Merkür de tabii ki on birinci evinize geçiş yapacak. İşte bu geçiş iletişim yeteneklerinizi bir arttıracak. Planlama, strateji geliştirme konusunda size gerçekten önemli destekler sunacak. Venüs'ün etkisi nedeniyle iletişimde bazı zorluklar evet yaşanabilir. Ancak Merkür'ün desteği sayesinde bu durumu çok kolayca aşabileceğinizi söylemek istiyorum. Şimdi bu dönemde mantıklı ve akılcı bir iletişim tarzını benimsemek oldukça bir defa önemli. Şimdi Merkür'ün on birinci evdeki konumu hem kariyerinizde olumlu gelişmelere işaret ediyor zaten. E, Güneş'in de on birinci evde bulunmasıyla böyle düşüncelerinizin daha bir somut planlara dönüştürme ihtimali de bir defa yüksek. İşte bu hafta özellikle Jüpiter'in de yedinci evde bulunmasıyla ortak işler ve daha da ziyade evlilikle, partnerlikle ilişkilerinizde ki konularda büyük başarılar elde edebilirsiniz. Saygınlık kazanabilirsiniz. Önemli anlaşmalar yapabilirsiniz sevgili yaylar. Hepsi bunlar bu hafta olabilecek etkenler. Tekrar bir başka videoda görüşmek